E, şanını, şerefini, özelliklerini anlatıyor. Hadisler naklediyor da ama kelime olarak, tek kelime olarak meyvelerin olgunlaşma zamanı diyor. Olgunluk çağı diyor. Türk üzüm üdi. Üzümün en olgunlaşmış zamanı demekmiş. Verdiği örneklerden birisi. Türk kuyaş üdi. Güneşin en kuvvetli olduğu zaman, günün ortası. Türk yigit, kuvvetli, kudretli genç manasına. Buradan hareketle başka ilim adamları var, yabancılar da var. Onlardan da e, gördüm. Türk Bilge Kağan, Türk Bilge Kağan diyor ya. Yani sadece millet adı olarak Bilge Kağan diye yorumlamıyor. Biz öyle anlıyoruz. Ama bazı ilim adamları da Türk Bilge Kağan'ı nasıl anlıyor? Güçlü, kudretli Bilge Kağan diye anlıyor. Yani Türk kelimesini sözlük anlamından hareketle böyle diyenler de var. Tabii bu konuda pek çok böyle mitolojik yorumlar, efendim e, efsanevi yorumlar, dini yorumlar vesaireler var. Bir de çağımızda, modern ilim çağında e, bununla uğraşan ilim adamları var. Onların bazı görüşleri şöyle. Mesela Arminius Vambery, Macar Vambery biliyorsunuz Türkiye'de çok uzun süre bulundu. O ilk çalışmaları yapan kişi yirminci yüzyıl başlarında, ona göre türemek fiilinden veya törümek fiilinden türemiş. Etimolojisini böyle yaratılmış mahluk manasına alıyor kelimeyi. Ziya Gökalp töre, türeli, töreli diyor. Kanunlu, nizamlı, örfü adeti olan manasına söylüyor aynı çağlarda. Efendim Barthold var. Gene bu alanda çalışan Alman asıllı Rus'tur. O da kanun, adet, kanunla düzenlenmiş manasına, birlik kazanmış topluluk manasına töre, töreli, törümek kelimeleriyle ilgili görüyor Türk'ü. Bu Müller en son kabul edileni o, o güçlü, kuvvetli, güç, kuvvet manasını veriyor ki Orhun kitabelerini ilk defa okuyan Danimarkalı Thomsen da bu kanaate katılıyor. Türk kelimesinin sözlük anlamının güçlü, kuvvetli, güç, kuvvet olduğu konusunda hemen hemen bugün ittifak olduğu söyleniyor. Türk kelimesinin bir şeyi de bu.
Şimdi tabi Türk kelimesi bu anlamları kazanırken veya ilk çağlarda kullanılırken dediğim gibi ya küçük bir topluluğun ya bir ailenin adı yahut da bir, bir birliğin, bir boyun adı olması lazım diyorlar. E, o zaman bütün dünyada Türkçe konuşanların ortak adı olması için de zaman tabii geçti. Bu e, geçen zamanda da geçen zamanda da Türk adının genelleşmesini İslamlaşmaya bağlayanlar var. İslamiyet'e bağlayan ilim adamları var. Yerli var, yabancı var. Ee, nasıl bağlıyorlar? Efendim, Türklerle Araplar karşı karşıya geldiği zaman tabii Türk boyları vardı ortalıkta. Araplar şu boyla bu boyla Türk boyları toplulukla karşılıyor. Ama hepsi Türkçe konuşuyor. Hepsi Türkçe konuştuğu için İslam, Araplar bunları şu boy bu boy diye ayırmayıp genel manada Türk diyorlar. Kelimenin biraz da orada yaygınlaştığı kanaati var. Türk adına. Adının ondan sonra yaygınlaştığı söyleniyor. Ee, yoksa eskiden mesela Oğuzlar, değil mi? İşte demin saydım Hazarlar, Avarlar, Peçenekler, Kumanlar, Kıpçaklar hangisiyle karşılaşılıyor? Onların hepsini Türk addediyorlar. Bundan dolayı İslamiyet'in mesela Faruk Sümer'e göre İslamiyet'in Türk adının yaygınlaşmasında büyük adı, rolü olmuş. Evet. Tabi İslamiyet Türklüğü de muhafaza etmiş. Türkler İslam'ı savundu. İslam da Türklüğü korudu. Bu da gene ilim adamlarının ortak görüşü. Demin saydığım kavimlerin pek çoğu Karadeniz'in kuzeyinden, Hazar'ın kuzeyinden Orta Avrupa'ya doğru akmışlardır. En az altı yedi kuşaktır. Ee, Hunlardan dördüncü yüzyıldan başlayın on birinci yüzyıla kadar aşağı yukarı Peçeneklere, Kıpçaklara kadar gelin. Bulgarlar dahil. Onlardan Avrupa'da veya Karadeniz'in kuzeyinde pek şey kalmamış, varlık kalmamış. Bir e, Gagavuzlar var, Çuvaşlar var bir, biraz yukarıda. Bir de Finlandiya'da şurada buradaki Türk toplulukları var. Karay Türkleri, Polonya'da şurada burada küçük Türk toplulukları var. Onların da e, kaybolması veya şey olması İslamiyet'le tanışmamalarına bağlanıyor. Hazar'ın güneyinden gelen Oğuzlarsa İslamiyet'le tanışmış topluluklar. İşte Türkiye'yi, Selçuklu'yu kuran topluluklar. Biz Allah'a şükür varlığımızı da sürdürüyoruz. Böyle yorumlar da var Türk adıyla ilgili, Türklüğün durumuyla ilgili. Şimdi Türklük algılaması her çağda aynı olmadı. Demin gördüğünüz Göktürk kitabelerinde ne diyor?
Türk adı yok olmasın diye Tanrı beni Kaan oturttu diyor. O zaman ilahi iradeye bağlanıyor Türklüğün varlığı, Türk adının. Gene biraz beride Kaşgarlı'ya bakıyorsunuz. Türk adını Türklere Tanrı vermiştir diyor. Benim bir ordum vardır, ona Türk adını verdim diye hadis-i kutsi naklediyor Kaşgarlı, onun yorumunu filan yapıyor. Şimdi hadislerin yorumu değil tabii işimiz ama Türk kavramının gördüğü itibar ilahi iradeye bağlanıyor. O kadar yüksek. İtibara bakın. Allah bu millete ad vermeyi kendi üzerine alıyor. Bu kadar önemli görülüyor Türk. Sonra Türk'ün e, özellikleri Kaşgarlı'da anlatılıyor. Gene mesela üstte mavi gök, altta yağız yer yaratıldığında ikisinin arasında kişi oraya yaratılmış. Kişi oğlunun üzerine de Türkler yaratılmış. İtibarlı ve üstün anlayış, kavrayış, değer var. Değil mi burada? Kaşgarlı Mahmut Türklerin özelliklerini uzun uzun sayıyor. Uzun uzun. Ne diyor? Efendim, hadis. Yüce Tanrı, benim bir ordum vardır. Ona Türk adını verdim. Onları doğuda yerleştirdim. Bir millete kızarsam Türkleri o millet üzerine musallat kılarım diyor. Böyle bir hadis. İşte bu Türkler için bütün insanlara karşı bir üstünlüktür. Çünkü Tanrı, bunlar Kaşgarlı'nın sözleri. Çünkü Tanrı onlara ad vermeyi kendi üstüne almıştır. Onları yeryüzünün en yüksek yerinde, havası en temiz ülkelerinde yerleştirmiştir. Ve onlara kendi ordum demiştir. Bundan sonra yorum yapıyor Kaşgarlı. Bununla beraber Türklerde güzellik, sevimlilik, tatlılık, edep, büyükleri ağırlamak, sözünü yerine getirmek, sadelik, övünmemek, yiğitlik, mertlik gibi övülmeye değer sayısız iyilikler görülmektedir diyor. Kaşgarlı bunları kitabında böyle Türk maddesinde uzun uzun anlatıyor. Ha o da Yafes'e bağlayan menkıbeyi de kısaca gene anlatıyor. Yani o zaman Türkler demek ki itibarda on birinci yüzyılda oraya kadar Türklük kavramında pek bir şey yok. Sıkıntı yok. Şimdi Selçuklu devrine geliyoruz. Selçuklu devri biliyorsunuz Acem İran kültürünün hakim olduğu coğrafyada kurulmuş. Çok da geniş, Büyük Selçuklu Devleti hele çok geniş bir coğrafyaya yayılmış değil mi? Sonra onların kolları da var tabii. Anadolu Selçukluları, Suriye Selçukluları, Kirman Selçukluları, Irak Selçukluları filan diye. Onların en büyük dönemi de e, Alparslan Melikşah dönemi. Selçuklu döneminde Dilde biraz e, şey var. Devlet hizmetinde, devlet yazışmalarında Farsçanın öne çıkması durumu var. Bu her yerde söyleniyor, her zaman söyleniyor. Bunu bizim tarihçilerimiz, kültür tarihçiler ve siyasi tarihçiler başka ülkelerde de, başka devletlerde de görülen bir uygulama. Ahalisi, ahalisi e, nüfus bakımından Türklerden daha çok kurulduğu coğrafyada. Ama devletin hakim gücü ve iradesi Türkler. Devlet her tarafta bürokraside çalıştıracak yeterli eleman bulamayınca yerli elemanı kullanıyor. Yerli elemanı kullanınca da yerli elemanın diliyle de yazılıyor diye yorum yapılıyor. Ha, bunun dışında merkezden taşraya doğru gidildikçe ordu içinde bir de e, özel konuşmalarda Türkçenin konuşulduğu yüzde yüz. Çünkü Melikşah'ın Türkçe mektupları var. Yani mektuplarını Türkçe yazıyor Melikşah. Ordu içinde Türkçe konuşuluyor ama devletin e, resmi yazılarında Farsça yazılıyor. Bu gene de Türkçenin veya Türk'ün biraz belki de itibarsızlaşması diye düşünülüyor. İşte onun o devremin sonuna doğru Aşık Paşa ne diyor? Türkçe'ye hergiz gönül akmaz idi. Türk dahi bilmez idi o yolları, o ince menzilleri diyor. Yani Türkçe'ye itibar olmadığından bahsediyor. Kaşgarlı, şey, Aşık Paşa on dördüncü on üç on dördüncü yüzyıla doğru geldiğinizde Selçuklu'nun şeyinde son dönemleri, Beylikler dönemine gelirken Karamanoğlu Mehmet Bey'in şeyi acaba Türk'ün itibarından dolayı mı Türkçe'ye dönüştür değildir. O şüpheli bir konu. Ama Karahanlı dönemindeki, Göktürk dönemindeki, Uygur dönemindeki Türklük itibarı Selçuklu'da kavram olarak Türk diye kavramı kelime olarak önde yok. Ondan sonra bir canlanma dönemi var. Beylikler döneminde ve Osmanlı'nın ilk döneminde Fatih'e kadar Türklük hakikaten önde. Bu tarih kitaplarında e, Oğuzname, Oğuzculuk başlı, başlı başına e, bir gelenek. Sonra mesela Fatih'in babası Murat, İkinci Murat. Türklük duygusu oldukça yüksek bir insan olarak biliniyor. Efendim, gene Oğuzlar yüksek Türk e, şuuru olarak Dede Korkut'ta Ahirete kadar sülalesi varlığı sürsün diyor Dede Korkut'un girişinde. Dede Korkut kitabında böyle bir özellik var. Mesela isimler. Cem Sultan'ın oğlu Oğuz. Efendim o dönemdeki önde gelen büyük isimlere bakıyorsunuz. Korkut, Emre, Turgut, Salur, Konuralp, Gündüzalp, Akçakoca hep Türk adı. Daha sonraki dönemde bu Türk adlarını göremiyoruz. Esas şey e, hoşumuza gitmiyor. Ama esas e, itibardan düşme konusu, Türk'ün itibardan düşmesi Fatih'ten itibaren başlıyor. Çok övünüyoruz. İstanbul'da fethettik. Allah razı olsun. Ama Çandarlı Halil Paşa'nın katli. Türk sadrazam Çandarlı Halil Paşa'nın katli. Ha, ondan önce Murat devrinde mesela Balıkesirli Devletoğlu Yusuf, o dedim ya Türklük yüksek o dönemde. Devletoğlu Yusuf e, ibadetin Türkçe olmasını savunan eser yazıyor. İkinci Murat'a takdim ediyor. Hikaye. Burada metin var. O da İmam-ı Azam'a dayandırıyor. Şiiri burada var. Okumayayım şimdi. Yani Türkçe yazdım diye şey yapmayın. Bu dil önemli bir dildir diyor. İşte bu dille ibadet de yapılır, şu da yapılır. Ebu Hanife de buna fetva verdi diye şiiri var. Ama Fatih döneminde Çandarlı Paşa'nın katlinden sonra tabi Osmanlı'da devşirme dönemi de başlıyor. Devşirmecilik meselesi de az e, bir iş değil, başlı başına bir iş. Bizim tarihçiler, güvendiğimiz tarihçiler, bu konuyu araştıran, yazan tarihçiler diyorlar ki, efendim, Fatih'in Çandarlı'yı öldürtmesinden sonra devşirmelerle Türkler arasında bir mücadele başlamıştır. Bu mücadeleyi de devşirmeler kazanmıştır. Tuncer Baykara. Hatırı sayılır bir tarihçi değil mi? Hem de zihniyetçe de bizim hocalarımızdan, abilerimizden bir tarihçi. Aynen böyle diyor ve uzun uzun anlatıyor. Şimdi tabii Türk marif tarihine baktım ben. Devşirmeler veya işte Ender'in okulundan yetişiyor bunlar.